Mario'nun ya <laughs> boş verin işte. Tekrardan bir şey yapsak, başlangıç yapsak. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün Çakma Süper Mario'nun ikinci bölümündeyiz. Hemen başlayalım. Atılıyor. Ve atıldı. Hoş geldin. Hoş geldin. Çık diyor. Hemen çıkıyorum. Hemen çıkıyorum. Şaka şaka. Oyunun sesi var. Kapatacağım. Kapatacağım, oyunun sesi var. Kolye bak diyelim. Aldık yani ya bir şeyler. Play. Biz en son kaçıncı bölümdeyiz? Ha burada. Play diyelim. Hadi sana play. Anlamıyor da ya. Bir anlamıyor ya. Dünya bir sanki daha fazla dünya var ya. Yani Super Mario'da var. Onu da çaldım mı bilmiyorum. İlk başta. Neyse daha devam yapalım. Hadi devam. Evet. Evet. Şu tipe bak. Devam ediyoruz. Ya hem zorlaştırıyor hem de mutlu oluyorum yani. Bu nasıl bir oyun? Kır. Ya kıramadım. Sanırım yüzünden. Şimdi şöyle bir şey var. Evet. Super Mario'da da öyleydi. O yüzden tahmin ettim yani. Kır kır hepsini kır. Kır kır. Bütün her şeyi kır. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ölsen. Şunları topla bakayım. Şuradan geçsek bir şey olur mu? Evet, muhteşem ya. Bak bak bak. Bak bak bak. Oy, oluyormuş oluyormuş. Taparavan. Ya nasıl bu kadar gidiyor? Al bir tane daha yoncayı. Hadi bakayım. Havada duruyor ya topraklar.
Pataküte dal. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Allah. Hemen şuradan zıplayalım. Alttan nasıl iniyor? Hayır, Allah'tan yani olsam yok ya, zaten süper. Ya ölüyorum. Yoktu. Yani onu da hadi. Şuradan hemen çıkmak istiyorum. Şuradan gizli geçit falan mı var? Aynen. Paparam. Öncemizi bastık. Arkadaşlar buradan nasıl geçeceğiz? Yoksa burada böyle duvar var. İçinden falan geçemiyorum. Evet, devam. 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 Altına alalım. Buna basınca eğiliyor muydu? O mu? Bu sefer eğilmiyor. Çok ilginç. Bunlar da eğilmeyecek zaten muhtemelen. İki tane niye koyuyorsunuz? Buradan uzun zıplarsam zaten kazanırım. Neyse. Öl. Ölsene. Ya alta nasıl ineyim? Ha doğru. Bunlar bunun isim vermişler ya. Benim kafam işte. Devam. Evet. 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 Ben niye ara öldüm? Ben nasıl öldüm ya? Tabii ki de on diyeceğim. Ben ölmemiştim ki. Benim için sebep bile yoktu. Hey Allah'ım. Neyse. Kazandık ya. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.